Arkadaşlar, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Vardı artık şurada bir ekranımız var. Bakın tam şurada. Görüyorsunuz. Sonra hemen başla diyelim. Ve artık karakterimizin kıyafeti var ve kafasında bildiğiniz robot şeyi var. İnşallah birinci oluruz ve bir sürü farklı ayarlar yaptım P U B G'ye. Mesela tek başımayım. Şu anda tek başıma savaşacağım. Hadi arkadaşlar. Bu tam yok ya da. Neyse arkadaşlar, bir şey diyecektim de siz yapmışsınız zaten. Çünkü hiçbir tanesi bu kadar şeye ulaşmadı. O yüzden söylemeye bile gerek yok. Neyse, on üç saniye kaldı zaten. Burada çıkamıyorum. Ha, çıktım. Ben sizin başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tek başımayız. Bakın şu hareketlere bakın be. Tabancamızı da aldık. Artık hazırız. Oo, bakın uçağımıza böyle. <laughs> Artık bakalım, ona göre gideceğiz. Hmm, şu taraflara doğru diyor. Tamam, biz ne yapacağımızı anladım ben. Ama o tarafa da diyor. Neyse ben ee, şurada ineceğim. İn. Şuraya gideceğim. İnşallah yetişirim ya. Yok ya. <laughs> Yetişeceğim ya. Tamam tamam, yetişeceğim. Aa, köye yetiştik. Aa, nasıl o kadar hızlı gidebiliyor lan? Bari şu tarafa da buraya ineyim de bana saldırmasın.
Oha, çatıya indim. Hoppa. Kapısı nerede bunun? Camdan girmeyeceğim. Şimdi girdim. Evet, tekrar girmek istemiyorum. A K M tabanca. Tamam. Tamam. De. Gördüğünüz gibi o kafamızdaki o şey. Sonra şimdi bunu değiştirsek. Tamam. Aa, benzin olmazsa olmazımızdır. Ne? A K M. A K M iste. Bende var zaten. Oo, bunu almaz mıyım? A K M'yi de değiştirsem mi ki ya? Değiştireceğim. Nereden geliyor? Şuradan geliyor. Şuradan. Oha, çok yakından geliyor. Nerede ya? Buradan yolun ortasına çıkmayayım şimdi. Ay, avlayacak birisini buldum. Tamam tamam, vuracağım lan onu, vuracağım. Buradan ayak sesleri geliyor. Uuu, son anda. Oo, benim işime yarayacak burada bir sürü şey. Sardılar beni. Etrafımı sardılar. Ayak sesleri geliyor. Ama benim şu şey silah değiştirmem gerekiyor çünkü bunu. Lan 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 lan. Dur dur, öleceğim öleceğim öleceğim. Gel bakalım gel. Onlar merdivenler çıkmıyorlar ki. Uf.
Abi vallahi öleceğim. Abi tepeden nasıl gittin? Öleceğim, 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 öleceğim. Yerimi kaybettirmem lazım. Ha, kapı çalıyor. Ben şurada hemen yeri bandana yapayım. Kardeşimin sesi. Ya of. Şunu da değiştireyim. Vallahi son anda ya. Vallahi ölecektim. Ayak sesleri geliyor. Ne yapacağım ben vallahi? Hemen. Flash bombasını alayım. Flash bombası. Tabancayla vuracağım lan size. Hop. Ne lan? Tüm mermiyi harcayacağım lan. Kaç kişi öldürmüşüm ki göremiyorum bir de. Kaç kişi öldürdüğümü de şuradan göremiyorum. Kalanları, skorları göremiyorum. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Lan. Nereden vuruyorsunuz abi? Kapat kapıyı.
Allah aşkına artık bir kaç kişi öldürdüm ya, çok merak ediyorum. Bakamıyorum ki. Şunları topla topla topla. Of vallahi öleceğim ya. Of. Şu an havaların artık çok iyi olduğunu anladım ama. Şimdi şunu alalım. Ve şunu tamam. Buraya gelmeleri için tam şuraya bir tane atayım. beş, dört, üç. Flash bombası atsam. Tam nereden geliyor ki ses? Aa, harita bunun dibindeymiş. Bayağı bir mermimiz de var. Rahatız ya. Tamam. Aha dur. Çık lan dışarı. Şurada birisini buldum. Hiç bırakır mıyım? Bırakmam. Eğilerek gideyim de. Biri gelir falan. Uğraşalım. Ama benzin dur alayım onu. Çantada yer yok ya. Aa, ben az öncekini öldürmüşüm sanırım. Şu anlamda hatta. Şuraya doğru ilerlemem gerekiyor. Birilerini öldürmek isterdim şu anda ama kaçmam gerekiyor bir yandan da. Kırmızı bölgenin içindeyim. Değil.
Yatacağım ya. Şu atın üstündekini de sen. Hayır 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 hayır. Lan git. Tamam, şuradakini öldüreceğiz. Hem atı sınırsız sürebiliyoruz. Çektim de. Hmm. Tamam. Tekerini patlatacaktım. Şu ata bin git ya. Oha dip. Ne oluyor oğlum? Atom bombası mı? Oo, şöyle de driftimi atalım. Driftimizi atalım gidelim. Kaç abi kaç. Ortaya doğru gidelim. Ondan sonra rahatımıza bakarız. Aa, dur dur. Şu kırmızı noktada bayağı bir kişi vardır. Yine bayağı bir kişi. Şöyle bir kornaya da basalım. <laughs> Ya kırmızı nokta gözükmüyor. Ha tam gözüküyor tam şurada. Birisini de yolda giderken ezeriz. Oh. Tam bak buradan. Tekeri patlatacağım. <laughs> Oha oha oha. Oha. Ben kamera bir anda kapandı. Oha, on üç kişiyi öldürmüşüm. Bayağı bir iyi. Neden olmasın ki?
Arkadaşlar şimdi bir tur daha mı oynasak? Ya da şuradan bir tane bir şey yapalım. Ne oluyor? Neyse. O zaman arkadaşlar bu videomuzun bir sonuna gelelim. Yavaştan. Eğer bu videoyu tam elli like gelirse bu sonraki videomuzda tam yirmi kişi öldüreceğim. yirmi kişi öldürmeyeyim de on beş kişi öldüreceğim, bir de birinci olacağım. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, sizi sizleri çok seviyorum, hatta el sallayayım. İyi o zaman görüşmek üzere. Görüşürüz.